Lunalı pratik tariflerden adıyla da tadıyla da unutulmaz bir tatlı. Dabos turtası. Malzemelerimiz: 5 adet yumurta, 1 su bardağı artı 4 yemek kaşığı toz şeker, 1 su bardağı artı 3 yemek kaşığı un, 1 paket kabartma tozu, 2,5 su bardağı süt, 1 paket vanilya, 160 gram bitter çikolata, 1 su bardağı karamel sosu, 1 çay bardağı kırılmış fındık parçaları, 2 yemek kaşığı luna. Kek karışımını hazırlamak için 4 yumurtayı ve 1 su bardağı şekeri çırpıyoruz. İçine 2 yemek kaşığı luna ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Son olarak 1 su bardağı unu ve kabartma tozunu da ekleyip karıştırıyoruz. Pişirme kağıdı serilmiş bir tepsiye eşit kalınlıkta yayıyoruz karışımımızı. Önceden 175 dereceye ısıtılmış fırında 6-7 dakika hafifçe pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Kekimiz soğurken biz de kremamızı hazırlamak için bir tencereye 2,5 su bardağı sütü, 4 yemek kaşığı şekeri, 3 yemek kaşığı unu, 1 yumurtayı ve 1 paket vanilyayı koyup muhallebi kıvamına gelinceye kadar çırparak pişiriyoruz. Ocaktan alıp biraz beklettikten sonra çikolatayı ekleyip karıştırıyoruz. Soğuyan keki 3 eşit parçaya bölüp kenarlarını kesiyoruz. Kremadan ayırıp kalanını keklerin arasına sürüyoruz ve üst üste yerleştiriyoruz. En üst katına da karamel sosumuzu yayıyoruz. Son olarak da ayırdığımız kremayı sıkma torbasıyla üzerine sıkıp ufalanmış fındıklarla süslüyoruz. 2 saat kadar buzdolabında beklettikten sonra tatlı severlerin yeni favorisi olacak Dabos turtası servise hazır. Afiyet olsun.